Sıradaki konuşmacımız e, Çimen Günay Erkol. E, sesinizi açalım Çimen Hocam.
Açtım, hoş bulduk.
Evet, sizden e, ne bağlamda dinleyeceğiz Turgut Uyar'ı?
Ben de şimdi nereden başlayacağımı biliyorum ama nerede biteceğini inanın bilmiyorum. Biraz laf lafı açacak. Ee, Cenk Bey'in e, sözünü ettiği kitapla başlayabiliriz belki. Derviş Aydın Akkoç'un hazırladığı çocuklarla yapılan röportaj hakikaten Türkiye tarihinde herhalde ilktir. Var mı daha önce e, bir şairin çocuklarıyla bu kadar uzunlamasına mülakatlar yapan ve işte çeşitli evraklara da ulaşan, tartışmaları da bu şekilde canlı bir anlatımla kitaplaştıran ben bilmiyorum. E, Bizi şöyle bir yere getiriyor. E, Cenk Bey de çok güzel anlattı. Edebiyat öğrencilerine daha Edebiyat Fakültesi birinci sınıfta denir ki metin analizi ayrı bir şeydir. Hayatı bir kenara ayıracaksınız, metni önünüze alacaksınız denir. Ama bir yandan da o metindeki her kelime için sizin dışarıya gittiğiniz, işte yazarın o dönem yaşadıklarına baktığınız, dünyadaki olayların içerisinde, o tarihsellik içerisine e, o şiiri yerleştirmiş olduğunuz gerçeğiyle karşı karşıyayız. E, Dolayısıyla ben bir çeşit tarihselleştirme içine yerleştirmeye çalıştım. Baki Hoca'yı dinlerken de, Cenk Bey'i dinlerken de kafamda. yirmi iki yaşında daha ilk kitap yayınlandığında bin dokuz yüz kırk dokuzda Arzı Hal, çok genç. Ondan beş yıl sonra mı, yirmi yedi yaşında, yok üç yıl sonra, elli ikide yayınlanıyor Türkiye'm. Ee, ki Türkiye'm Nurullah Ataç'ın ön sözüyle çıkan Türkiye'm. Bu Nurullah Ataç e, meselesi belki buradaki ön sözle birlikte de hatırlanabilir. Ataç, e, Ataç'tan bir ön söz istemiyor Uyar aslında ama kitabın basılması için e, hani sen ön söz yazarsan basarız şeklinde bir konuşmanın üzerine Ataç bir yazıyor ve aslında bir adım atıyor Turgut Uyar e, şiir dünyasına bu şekilde Ataç'ın sunumuyla atılan bir adım bu. Ama bu erkekler dünyasına biraz böyle hani o e, abiler ya da babalar mı demek lazım? Ataç'ın o zaman kendi etrafındaki haleyle beraber düşünecek olursak bir onayla giriyormuş gibi oluyor. Ve aslında bu onun çok hoşlandığı bir şey değil. Askeri okulda yaşadığı e, huzursuzluğun, iç sıkıntısının büyük kısmı da galiba bu üstten birilerinin sürekli ne yapılacağını, neyin nasıl yapılacağını söylemesiyle de ilgili. Yani bir özgür ruh aslında karşımızdaki ve bununla ilgili bir takım sıkıntıları da ömür boyu yaşıyor. Şimdi Baki Hoca dedin sıkılıyor da neden sıkılıyor <laughs> bu adam diye. Ben kendisinden sıkıldığını düşünüyorum. Kendisinden sıkıldığını iddia edeceğim. Ee, uzun süredir bir on yıl, on beş yıllık bir geçmişi var. Ben erkeklik çalışmaları alanında ilerlemeye çalışıyorum. Erkekler üzerine çalışıyorum. Erkekliğin nasıl anlatısallaştırıldığı üzerine çalışıyorum. Biraz oradan anlatmaya çalışacağım Turgut Uyar'ı. Ee, erkeklerin sıkılmaya biraz müsait olduklarını düşünüyorum. Çünkü bu hani istedikleri bir takım şeyler var hayatlarında. Mesela bu yalnızlık teması e, hani her iki konuşmada da bir şekilde geçti. E, öncesini ve sonrasını bağlıyor Turgut Uyar'ın. Yani ilk şiirlerinden beri bir yalnızlıktan bahsediyor Turgut Uyar ama aynı yalnızlık Sanki aynısı değil. İlk şiirlerde Arzı halde var galiba, işte hangi cebini karıştırsan yalnızlık diye bir mısra var. Şimdi bunu bugün duvara yazsanız bu like alır. Baki Hoca'nın hoşuna gitmiyor ama hakikaten takipçi getirecek cümleler bunlar. Hangi cebini karıştırsan yalnızlık diye peşinden insanları sürükleyebilecek şeyler. Ama bir noktadan sonra etrafındaki insanlarla da mutlu olmayan bir tür yalnızlık o. Yani insanların içinde de yalnızlık, tek başına kalmaktan da mutlu olmayan ve yalnızlıktan da bunalan bir yalnızlığa dönüşüyor. Bu sıkıntılanma halini belki o yüzden o tarihsellik içerisinde önce onu söyleyeyim. Ee, Arzı Hal ve Türkiye'm, e, Baki Hoca zaten o çerçeveyi kurdu ve gayet iyi bir şekilde içini doldurdu. Ee, hani garip düşünülmesi gereken zamanlar. Orhan Veli konusunda her iki konuşmada da çok önemli noktalar vardı. Ben ikisine de katılıyorum. Orhan Veli'den hem etkileniyorlar hem bir noktada onu aşmaya çalışıyorlar. Ama çok belirgin hani tekrarları da var. E, Mersiye diye bir şiiri var Turgut Uyar'ın, neredeyse e, Kitabe-i Sengi Mezar'ın hani replikasını yapmış e, diyebileceğiniz bir şey. E, işte yazık oldu Süleyman Efendi'ye vardır Kitabe-i Sengi Mezar'da. Kendi gitti, ismi bile kalmadı Yadigar. E, Turgut Uyar da Allah rahmet eylesin Hüsnü Efendi diye çıkıyor. Burada da bir işte memuriyet içerisinde ona verilen görevleri sürekli yapan ama bu görevler bittiğinde artık ondan geriye hiçbir şey kalmayacak, hiçleşmiş bir karakter üzerinden benzer bir hikaye kuruluyor. Bir noktada bunların hepsi Turgut Uyar'ın kendi yürüttüğü memuriyetle de ilgili şeyler elbette. Ee, ama işte bu bir etki altında kurulan ilk şiirler e, Turgut Uyar için hem belirleyici hem onun aşmaya çalıştığı ilk adımlar. Bu adımların içerisinden kendisini daha sonra farklı şekillerde yeni baştan, yeni baştan kuruyor. Ee, iki konuşmada da yine dünyanın en güzel Arabistan'ı bir dönüm noktası olarak anıldı. O da bin dokuz yüz elli dokuz, yani işte ilk kitap yirmi iki yaşında, ikincisi üç yıl sonra yirmi beş yaşında, e, araya bir yedi yıl giriyor elli dokuzda e, dünyanın en güzel Arabistan'ına geldiğimizde artık işte altmışları, Demokrat Parti'yi, e, oradaki o bütün karmaşayı ki daha sonra belki ilerleyen yıllara doğru uzanacaksak da işte Türkiye'nin altmış sekiz iklimini, altmış sekizle beraber değişen dinamikleri de konuşmamız gerekecek. Çünkü öyle bir noktaya geliyoruz ki yetmişte divanı yayınlıyor Turgut Uyar. E, hangi cebi karıştan biz işte Muş Tatvan yolunda güllere veya devlete inanmak gibi aslında çok daha siyasallaşmış bir takım mesajlarla karşımıza çıkabilen bir şair görüyoruz. Şimdi bunun içerisine erkeklik nasıl yerleşir? Benim sorum bu. Bu hani konuşmayı da o yarım saatin içine nasıl sığdırırım bilmiyorum şu anda ama teker teker bütün şiirler üzerinden böyle bir okuma yapamam elbette. Bunu bir ölçüde aslında Ruken Alp denedi. Biz bir özel sayı hazırladık. Erkeklik ve Edebiyat üzerine Toplum ve Bilim Dergisi'nin özel sayısı. O sayıya yetişmedi bu yazı. O yüzden o sayının bir parçası olamadı. Ruken daha sonra hani üzerinde tekrar çalışıp bastıracağını söylemişti. Buradan izlerse ona selam gönderiyorum ve lütfen bir an önce Turgut Uyar şiirinde erkeklikle ilgili bu yazıyı bitirmesini temenni ediyorum. Ama teker teker şiirlerin üzerine düşerek Ruken bu yazıda Biraz irdelemeye çalışıyordu konuyu. Yani nasıl bir kimlik kargaşasından bahsediyoruz biz Turgut Uyar'dan bahsederken? Bu memuriyet meselesi örneğin, hani toplumsal cinsiyetle beraber konuşabileceğimiz bir şey mi? Çünkü askerliğin memuriyet kısmı e, yani sahada olan sıcak kısmından farklı olarak e, sanki o geride durma halinin de bir çeşit cinsiyetli tarafı var. E, bunu hani siz daha iyi bilirsiniz benden e, bir şekilde, çünkü zorunlu askerlik e, hizmeti diye bir şey var hala Türkiye'de geçerli. Ve hani önde duranlar, arkada duranlar, aradaki farklar gibi şeyler her seferinde konuşuluyor, yeniden türetiliyor. Ee, Turgut Uyar deyince işte bütün olan rahatsızlığın biraz bu kişisel, hani belki varoluşsal problemlerle birlikte düşünülmesi lazım elbette. Ee, kadınla erkek arasındaki mesele hani en temel meselemiz olmak zorunda değil. Turgut Uyar şiirlerinde bir aşk e, metaforu, bir meselesi vardır ama bu e, vatan aşkı mı, ülke aşkı mı, hani doğa aşkı mı, o da çok anlaşılır olmayabiliyor ya da iç içe geçebiliyor. Aşkın geçtiği her yerde bir kadına duyulan aşktan söz etmiyor belki ama e, genelde hani aşkın etrafını dolaşıyorsak eğer, bir yere ait olmak, bir kadına ait olmak, bir şeyin içine yerleşmek, iç huzuruyla yerleşmek meselesi Turgut Uyar şiirinde belirleyici bir izlek. Bunun da asla tam anlamıyla gerçekleşmemesine ilişkin bir huzursuzluk var zannederim. Yani hani ilk şiirlere baktığınızda biraz daha böyle kahramanlık kokulu, işte şehitle ilgili bir takım şeylere de uzanan, kendini bir şey için feda etmek, yani o, o şeyi o kadar çok sev, sevebilmek, kendini feda edecek kadar sevebilmek falan gibi o duyguyu yine uçlara götürerek e, buradan bir aidiyet çıkarmaya çalışıyor. O ilk e, kitaplar için e, Necmiye Alpay örneğin popülist halkçı bir tavır sezilir gibi yorumlar yapıyor. İşte Ankara'da e, çeşitli edebiyatçılarla bir arada bulunuyor zaten Turgut Uyar'da. Hüseyin Cöntürk de Ankara'da o e, grubun içerisinde. Hüseyin Cöntürk klişe buluyor örneğin unsurları. E, ve ancak hani ilerleyen yıllarda bu klişelerin aşıldığı bir Turgut Uyar şiiri karşımıza çıkacak. E, ama bu kadın arasındaki ilişkinin hani cinselliğin Cenk Bey'in konuşmasında da geçti, bir mesele haline gelmesi sanki Turgut Uyar'ın insanı kendi doğasıyla yüzleştirmek istemesi olabilir mi gibi bir şey söylüyor Orhan Koçak kendi yazılarında. Yani insan doğasının, insan tabiatının en gerçeklerine, kimi zaman karanlık gerçeklerine, bizi rahatsız eden gerçeklerine uzanmak istiyorsak eğer biz, e, aşk ilişkilerimizin bile niye iktidar ilişkilerine dönüştüğünü merak ediyorsak örneğin, bunu anlamak istiyorsak acaba bu taraftan mı yaklaşmak lazım e, sorusunu sanki sormuş kendi içinde Turgut Uyar ve bunun etrafında dolaşıyor. E, Şimdi iktidar meselesi bir insanın temel meselesi olunca bu zaten yayılıyor farklı alanlara. Ben belki hocanın söylediği yazıya bakacağım, onu hatırlayamadım ama bu imparatorluk artığı meselesinin de böyle bir yerden okunabileceğini düşündüm siz anlatırken. Elbette bu insanlar hani Yahya Kemal şiiri ile Orhan Veli şiirini iki ayrı kanal olarak düşüneceksek artığını niçin Orhan Veli'de bulalım ki tepkisi gayet haklı ve yerinde bir tepki. Ama acaba bu hani ne tarafa gideceği konusunda bir fikri olmayan e, bu tutarsızlıkların içerisindeki yitme halini kastederek bir imparatorluk artığı e, terimi kullanılmış olabilir mi diye düşündüm ben. Çünkü Orhan Veli şiiri de bir çeşit kimsesizlik, bir yokluk, yoksulluk şiiri olarak da okunabiliyor ya, yani yok. Yok ve biz ne yapacağımızı da bilmiyoruz. O yokluk yolu bulamama hali, etrafı biliyoruz belki ama ne tarafa gideceğimizi bilmiyoruz. Yönsüzlük hali üzerine belki bir bir şeyler yetip gitti, yani iktidar yetip gitti ve biz artık hani o iktidarı kendimiz kurmamız e, gerekiyor. E, onun boşluğu üzerine konuşmak istiyor olabilir miydi diye e, hani içimden geçen sesi söylüyorum. E, geri gelecek olursam kadın erkek ve iktidar meselesine, cinsellik meselesine. Şimdi yalnızlık bir yandan güzel ait olduğumuz bir şey, bir yandan işte bu şairin popülerleştirilmesinde de kullan, en çok kullanılan şeylerden bir tanesi. İşte bu peygamberane hani e, haller, e, sadece yalnızlık, yalnızlığıyla mutlu. Bu, bu, bu bir çeşit erkeklik prototipi yaratıyor. Bugün genç erkek için çok anlamlı bir prototip bu. Yani kadınlara kapılmayan, e, asla hani öyle aşık olmayan diyeceğim ama tam o da değil. Çünkü onun da bir tür özel bir sevme türü de hala erkeksi kabul edilecek ama duyguları konusunda sert, çok yumuşamayan falan şeklinde kendi prototiplerini de üretmeye çok müsait bir şey haline geliyor bu erkeklik tartışması. Ee, ama bu yalnızlık içerisindeki sıkıntı bir yandan da yalnızlığı giderecek e, insanları, yani sadece kadınları değil ama insanları da aramaya dönüşüyor. Şimdi kendi çocuklarıyla kurduğu ilişki bu anlamda çok önemli. Çok erken yaşta baba olmak da yine eminim ki önemli bir etkidir. Hem hayatında hem yazdıklarında. E, çünkü Türkiye'de hakikaten erkeklikle ilgili bir şeyler tartışacaksak babalıktan sonra bu konuda sahada yapılan araştırmalar var. Anne Çocuk Eğitim Vakfı'nın babalıkla ilgili tüm Türkiye'nin hani çeşitli illerinde yürüttükleri çalışmalar, araştırmalar var. Belli konularda baba olduktan sonra değiştiğini erkeklerin mesela gözlemliyorlar sahada. Ve bunu sadece Türkiye'nin büyük illerinde değil, hakikaten işte dağları tepeleri aşarak, insanlarla görüşerek bu sonuçlara ulaşıyorlar. Dolayısıyla bir noktada bir dönüşüm gerçekleşiyor. Yani iktidar meselesi, siz bir aile kurup o ailenin para getireni ve o evdeki son sözü söyleyen insan olma rolüne itildiğinizde, ki çok genç yaşta, hani on dokuzda yirmide itilmişseniz eğer bu role, e, bununla ilgili kaygıları çok daha derinlikli bir şekilde yaşıyor olabilirsiniz. Yani size yapılmasını hoşlanmadığınız bir üstten bakma, bir iktidar rolü oynama e, pozisyonunun içerisinde kendinizi buluyorsunuz. Bu da galiba Turgut Uyar'ın zaten çelişkisi haline geliyor. Yani saçımıza karışmazdı, okulumuza karışmazdı e, hikayeleri de galiba bunun arkasından geliyor. Bu İtelenebiliyor arada bir. E, ama hani birinin otorite rolünü oynaması gerekiyor galiba ailede. Bu da tekrar aile kurumu üzerine belki konuşmamızı gerektiren bir şey. Bir şi- şiiri topluma hizmet ettiği sürece severim, önemserim gibi bir sözü var. Bu, ama ilk zamanlarında. Bu topluma hizmet kısmı da benim için ilginç. Ee, sanki çoğullaştırmaya çalışıyor yani yaptığı şeyi. Ee, bir sürü insan için anlamlı bir şey haline geldiğinde bu bizim için önemli ve kıymetli olacakmış gibi düşünüyor. Biraz bunun da o e, peygamberleştirme ya da çok hani e, öne çıkartma kısmına destek olduğunu düşünüyorum ben. Ee, insanların önüne bu kendini feda ederek bunu ortaya koyma gibi bir tavır gösterdiği için. Ee, ama hala birbirine bağlayan şeylerden söz edeceksek işte hem dünyanın en güzel Arabistan'ından önceki zamanı hem daha sonraki zamanı e, bu insanlığın e, ortak problemlerine, temel meselelerine uzanmak gibi bir gayret var. Bununla ilgili yorgunluk ve bunaltı meselesi var. E, bunaltı Türkiye'de edebiyatta hani pek çok farklı yerden bakarak konuşabileceğimiz bir şey. Bir yandan hani bütün bir Fransız etkisiyle beraber konuşmamız gereken bir şey bir yandan. Şehrin, kentin bunaltısı Turgut Uyar'da çok fazla öne çıkıyor. O yüzden o doğaya kaçma haliyle şehrin, hatta her şey naylondan diyor. Yani bir anda aniden göster- gösterilen değişim, altmışta işte altmışlarda yaşanan bu köyden kente göç, kentlerin birden gelişmesi ama bir yapay gelişmesi. Yani insanların içinde artık hakikaten kendi yollarını kaybettikleri bir şeye dönüşmesi, labirentleşmesi belki. Dolayısıyla bu bunaltıyı da belki e, tekrar eden bir metafor olarak düşünebiliriz Turgut Uyar şiirlerinde. E, yani en sonunda elimizde ne kalacak inanın bilmiyorum. Şimdi tarihsel olarak hakikaten Türkiye tarihinin içinden geçmeniz gerekiyor Turgut Uyar'ı anlayabilmek için. Çünkü hani çok öncesine çok sonrasına gidiyorsunuz pek çok olayın. İşte Demokrat Parti diyoruz, yetmişler diyoruz. Ee, pek çok yerde biz hala e, onun da takıldığı tarihsel e, girdaplara takılıyoruz. Bugün hala takılıyoruz. Dolayısıyla e, bir yandan çok böyle insanların e, içine yerleşen, e, hani içe dair bir şeyler söyleyen ve sadece o iç, içimizle olan hesaplaşmayı öne çıkartarak bunu söyleyen bir insan olarak görünüyor. Şiirleri de belki o içe dönüşle tartışılıyor, işte iç huzuru, iç huzursuzluğuyla tartışılıyor. Ama ben Turgut Uyar şiirinde çok ciddi bir toplumsallık olduğunu da düşünüyorum. Bunu da ancak biraz kazıyarak e, bulabildiğimizi düşünüyorum. E, bu yüzden de yani şu anda hani onu popülerleştiren bir takım şeylerin karikatürleştirdiği e, iddiasına da katılmakla beraber bu popülerlik e, eğer bizim için genç insanları e, Turgut Uyar okumaya çekmek için bir araç Hala yani bırakın yapsınlar biraz ve bir öğrenci benim kapımı çalıp Turgut Uyar okumak istiyorum, nereden başlayayım desin. Eğer buna sağ, sağlayacaklarsa, buna yardımları olacaksa benim için galiba kabul edilebilirdir demek istiyorum. Böyle söyleyeyim, böyle bitireyim. Sorular için de vakit kalsın.
Çok teşekkürler hocam. Ee, bu tarihsel bağlamı oturtma e, gerçekten çok kıymetli bence de. Çünkü yaşadığı döneme de baktığımızda aslında birçok dönüşümün gerçekleştiği bir dönemde, yirmi yedi seksen beş arası e, dönemde birçok e, tarihsel ve toplumsal olarak dönüşümün gerçekleştiği bir döneme denk geliyor ve kendi hayatında da aslında büyük dönüşümler hem Baki Hoca'nın hem de Cenk Bey'in anlattığı şekilde e, Ankara'ya gelmek ve Ankara'da e, bir hayat kurmak ve aslında bir nevi belki Ankara sıkıntısı diyebileceğimiz bir ruh hali.
Olabilir.
<laughs> Evet.
Ben Ankara'da olduğum için Ankara'ya pek laf etmiyorum. <laughs>
<laughs> Yani biraz benzer ruh hallerini başka şairlerde, yazarlarda da karşılaşıyoruz ama bu tabii memuriyet ve e, Ankara'daki o yapı ve e, onun içerisinde bir yandan memuriyet sürdürüp bir yandan e, bu komünitelerin oluştuğu, bu cem, cem, cemiyetlerin, cemaatlerin oluştuğu bir e, ortam olduğu için aslında biraz birbirlerinden etkilenmeleri de kaçınılmaz. E, ben çok dağıtmayayım. Hemen diğer konuşmacılarımıza e, dönelim belki. E, Baki Hocam, ekleyeceğiniz, soracağınız bir şey var mı Çimen Hoca'nın soru, e, sunumuna?
Öncelikle teşekkür ediyorum. Ee, şairlere ya da yapıtlara belli bir açıdan bakmak, kavramsal, kuramsal çerçevede onları okumak önemli. Ee, özellikle şiirse söz konusu olan bu çok daha önemli. Ee, Çimen Hoca'nın konuşmasının başında söylediği bir cümle vardı. İşte metin analizini başka bir yere koyalım, şairin hayatını ya da kişiliğini başka bir yere koyalım diye. Ee, ben bunun bir kere postmodernlerin bir uydurması olduğunu düşünüyorum. Şiirse özellikle hani romana belki, tiyatroya belki e, uygulanabilir ama şiirse söz konusu olan metni ayrı bir yere koyalım. İşte efendim şairin biyografisini ayrı bir yere koyalım. Bu tamamen uydurma ve geçerliliği olmayan bir görüştür benim nezdimde. Her şairin yazdığı her şiir otobiyografiktir. Elbette zaman zaman başkasının hikayesini anlattığı şiirlerde yazar şairler. Tek tük de olsa yazarlar. Ama Edip Cansever'e bakıyorum.
Ruhi Bey aslında Edip Cansever. Çağrılmayan Yakup aslında Edip Cansever. Turgut Bey'e bakıyorum. Örneklerini demin Çimen Hoca verdi. Akçaburgazlı Yekta da Turgut Bey'in kendisi. E, göğe bakmak isteyen de, geyikli geceye gitmek isteyen de. Yani biyografiyle, otobiyografi, Cemal Süreyya'nın zaten böyle bir kitapta yayınlandı biliyorsunuz. Şairin hayatı şiire dahil sözü çok önemli. Ben şairin hayatını şiire her zaman dahil olduğunu düşünüyorum. Turgut Uyar'da biraz daha da fazla dahil olduğunu düşünüyorum. Turgut Uyar'ı ancak biyografisiyle, Cenk'in bahsettiği o röportajlar ışığında, kişilerin tanıklıkları ışığında ve kendi yaşantılarının tanıklıkları ışığında okursak ancak onun gerçek kimliğini, ne yapmak, ne demek istediğini yakalayabileceğimizi düşünüyorum. İkincisi, Orhan Veli ile ilgili değerlendirmelerinde çok ciddi hatalar yaptığını söylemiştim. İşte diyordu ki imparatorluk değerleriyle yaşayan insanların şairidir filan. Tam tersi aslında bu Yahya Kemal'in dedim. Sadece Orhan Veli ile ilgili değil, Dranas'la ilgili de çok vahim hataları var yazısında. Diyor ki mesela Dranas Türk şiiri için bir mucizedir. Dranas'ın çıkışını hiçbir şeyle izah edemeyiz diyor. Halbuki Dranas'ın çıkışını biz çok basit birkaç nokta biliyoruz. Çok kısa bir şey anlatacağım. Dranas lise öğrencisi, Ahmet Muhip diyelim. Ee, hocası da Tanpınar, Ankara Lisesi'nde. Ee, şiirler yazıyor. Çok özür dilerim. Tanpınar'dan önce Fazıl, Faruk Nafiz Çamlıbel edebiyat derslerine giriyor. Küçük Genç Ahmet Muhip Faruk Nafiz Bey şiirlerini götürüyor. E, bir süre sonra da e, soruyor, hocam nasıl buldunuz diye. Evladım sen diyor şiirden başka her şeyle ilgilenebilirsin. Çok kötü bunlar filan diyor. <laughs> Ahmet Muhip'i küstürüyor. Efendim aradan bir altı ay filan geçiyor. Büyük bir talih eseri aynı okula Ahmet Hamdi Tanpınar edebiyat hocası olarak atanıyor. Bu sefer genç Ahmet Muhip hepimizin ortaokul lise yıllarında yaptığımız gibi şansımı bir de yeni hocada deneyeyim diyor. Şiirlerini dosyalıyor, götürüyor. Ahmet e, Hamdi Bey'e veriyor. Bir süre sonra gidip e, Hamdi hocam nasıl buldunuz şiirlerimi deyince evladım bunlar güzel şeyler ama şiir değil bunlar. Fakat senin içinde bir şairlik var. Sen diyor yanlış yoldasın. İçinde iyi bir şair var ama bunu farklı taraflara doğru götürmen lazım. Ne yapmam lazım hocam diyor. Ahmet Hamdi Tanpınar diyor ki genç Ahmet Muhip'e, evladım sen Fransızca öğren, Baudelaire'i oku, bambaşka bir yere gittiğini göreceksin diyor. Dranas'ın kendi ifadeleriyle benim diyor şairliğim Öğretmenimin, hocamın bu önerisiyle başladı. Ben diyor Baudelaire'i orijinalinden okumak için Fransızca öğrendim ve o zaman kendimi buldum. E şimdi Ahmet Muhip Dranas'ın çıkışını biz çok rahat izah edebiliyoruz bu olayla. Ama Turgut Uyar'ın e, okuma e, evreni, okuma ufku çok zayıf olduğu için bunları hani bilmiyor, okumuyor, ilgilenmiyor. Doğaldır, şairdir o. Bizim gibi bir tarafı akademide değil, araştırmacı değil, araştırmıyor da ve sadece Tur- Dranas'ın kültü üzerinden, Dranas'ın şairliği üzerinden işte Türk şiiri için bir mucizedir, e, çıkışını izah edemeyiz gibi yargılarda bulunuyor. Başka örnekler de var, çok uzatmayayım, konumuz o değil. Hem Orhan Veli üzerinden hem Dranas üzerinden yaptığı yorumlar az okumaktan ve e, araştırmaya da gönüllü olmamaktan kaynaklı çok ciddi hatalardır. E, bunu söyleyeyim. Çok da e, komik bir şeyle de bitireyim. E, İlkokuldayım, üçüncü sınıftayım. Saçlarım çok uzun ve uzatmayı da seviyorum. Her gün öğretmen evladım saçını kestir, saçını kestir diyor. En son müdür yardımcısı, artık disipline gideceğiz. Kestirmiyorum çünkü ben. Ee, geldi, dedi ki velini çağır. Gittim, ertesi gün annem geldi. Dedi ki e, Ayhan'ın dedi saçlarını uzun bırakması gerekiyor. Çünkü dedi başında bir rahatsızlığı var, ilaç kullanıyor filan dedi. Biz tabii annemle önceden sözleşmişiz. <laughs> Meseleyi bu şekilde çözdük. <laughs> Yani Çimen Hanım çok haklı. Bu işler genelde annelere düşüyor aslında. Benim
Cefakar anneler, kesinlikle.
geldi uzun saç meselesini çözdü. <laughs> Turgut Bey de başka bir şekilde çözmeye çalışmış. E, bu anıyı bilmiyordum. Teşekkür ederim anlattığınız için. E, ben de kendimi Edip Cansever'le özdeşleştiririm. Yani ikinci yeni için, benim için Edip Cansever'dir. Ama böyle bir benzerlikten de çok hoşlandım. Onu da söyleyeyim.
Peki, teşekkür ederiz hocam yorumlarınız için. Ee, Cenk hocam, sizin bir e, yorumunuz, ekleyeceğiniz var mı?
Şu an geliyor.
Geliyor sesiniz.
Ee, Çimen Hanım'a ve Baki Hoca'ya çok teşekkür ederim. Burhaniye'den sevgiler gönderiyorum size. Ee, son bir cümle, şöyle bir şey söyleyebilirim. Evet, e, bu entelektüellik mevzu hem ilgimi çekiyor hem de çok ilginç geliyor Turgut Uyar da bana. Bir şiir üzerine, e, şiir üzerine düşünen ama okumaları, teorik anlamda okumaları neredeyse olmayan bir şairin sezgiyle yazabileceği muhteşem şiirler yazmış. Yani şiiri değiştiren bir şiir yazmış. E, o açıdan e, Turgut Uyar Türk şiirinin bence mucizesidir diyebilirim. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Ee, Çimen Hocam, size de sunumunuz için çok teşekkür ederiz. Ee, Baki Hocam aynı şekilde katıldığınız için. Ee, zamanımızı birazcık açtık. Katıldığınız için tekrar çok teşekkür ediyoruz. Ee, bir dahaki başka bir söyleşide görüşmek üzere.